Hocam, danışanlarımızdan ağırlıklı olarak egzema ve sedef konusunda sorular geldi. Bu kapsamda öncelikle egzema ve sedef aynı hastalık türü müdür?
Evet, teşekkür ederim. Ee, egzama ve sedef e, ikisini yalnız bir söylemek yetmiyor. Bunun kırk üç kırk dört çeşidi vardır. Bir vitiligo da egzama sedef çeşididir. Bir zona da egzama sedef çeşididir ve bunun çeşitli bilimsel açıklamaları vardır. kırk üç kırk dört çeşidi vardır egzama ve sedefin. Ama aynı kapsam içerisindedir.
Egzema ve sedefe ne iyi gelir?
Egzama ve sedefe her şeyden önce sağlıklı beslenme çok iyi gelir. Glutensiz yiyecekler, asitsiz, asitli yiyeceklerden uzak durmak ve kaygı ve stresten uzak durmak egzama ve sedefin yüzde altmış iyi olmasına delalettir.